Neler yaşadığımı duysa benim bacaklarımı kırar.
Tamam, ben hemen arayayım.
2 dakika ciddi bir şey konuşulmuyor seninle. Hemen dalga geç. Ya sen hiçbir şey ciddiye almaz mısın?
Ciddiye alacak ne var ki?
Ne mi var? Ya şu yaşadıklarımıza baksana. Ama tabii sana göre hava hoş. Sana eğlence olsun, macera olsun.
Sıkıldığımı söyleyemem.
Ah, olan bana oluyor zaten. Ben evimi bırakıp buralara kadar çalışmaya geliyorum. Şu yaşadıklarıma bak. Ya seni tanımadan önce ne kadar sakin, ne kadar düzenli bir hayatım vardı benim.
Yarına kimse, kim selamet. Bu gece kalbim sana emanet.
Sesin güzelmiş.
E işte, idare eder.
İnanmıyorum.
Ne oldu ya?
İdare eder dedin. Yani sen ve mütevazilik. Şoktayım.
Bana ciddiyetten bahsedene bakın. Bu ne şimdi?
Ya arada biz de eğlenelim. Ne var bunda ya?
Gel şuradan yiyecek bir şeyler alalım üstümüze. İyi günler.
Hoş geldiniz.
Telefonunuzu kullanabilir miyim acaba?
Tabii buyurun.
Ben telefon ederken sen de üzerine bir şeyler bak.
Tamam.
Alo, Volkan benim.
Burak, neredesin sen ya? Şimdi polisi arıyorduk.
Sorma ya. Uzun hikaye. Telefonum suya düştü. Şimdi bir mağazadan arıyorum seni. Neyse, biz iyiyiz. Aslı yanında. Şu an Datça'dayız. Bizi buradan aldır.
Ne yapıyorsunuz oğlum orada?
Ya partiden bir anda deniz motoruyla kaçmak zorunda kaldık. Onun da benzini bitti. Denizin ortasında öylece kala kaldık.
Nasıl ya? Ne diyorsun sen?
Ya sonrası daha fena ya. Bir tekneye sığındık. Onda da bizi hırsız falan sandılar. Anca kurtulabildik. Neyse daha ayrıntılı anlatırım. Şimdi kapatmam lazım. Limanda bekleyeceğiz.
İyi tamam. Alo baba. Burak'a ulaştık.
Nasıl oldum?
Bana annemi hatırlattın.
Gıcıksın işte. Sen önce giydiğin tişörtün rengine bak. İlla dikkat çekeceksin.
Benim dikkat çekmek için bu tarz şeylere ihtiyacım yok canım.
Ay kıskanç.
Üf, sanki ne giydiğini gördüm ya. Hep çemkir. Tekneyi beklerken denize gireriz. Sen anca 75 ya da 80B falansındır.
Olur mu sana?
Ya doğru konuş. Ayıp oluyor ama.
Ne var ya? Ne dedim ki? Uf, kara kuru bir şeysin ama elinde sertmiş ha.
Ona göre.
Hadi ver, onu da alalım. Borcumuz ne kadar?
250.
Kurt gibi açım.
Ben de çok açım.
Güzel bir yemeğe ettik.
Evet.